Evet, kıymetli katılımcılarımız hoş geldiniz. Kocasinan Belediyesi tarafından ihaleyle, açık artırmayla ve kapalı teklif usulüyle satışa çıkartmış olduğumuz on tane açık artırmayla, beş tane de kapalı teklif usulüyle, dört tane konut içi kentsel çalışma alanı, dört tane ticaret parseli, dört tane konut, üç tane de düşük yoğunluklu konut villa parsellerinin ihalesine geçeceğiz. Ertuğrul Gazi, Osman Gazi, Şeker, Oruç Reis, Saraybosna, Sancaktepe, Yenidoğan ve Ziya Gökalp Mahallesi'ndeki on beş farklı noktadaki parsellerimizle ilgili ihaleye geçmeden önce, satıştan önce öğrenmek istediğiniz, aydınlatılmasını istediğiniz, açıklanmasını istediğiniz herhangi bir konu var mı arkadaşlar? Her şey net, açık, sarih biliyoruz diyorsunuz. Evet, ihalemize başlıyoruz. Buyurun.
sekiz yüz seksen dokuz metrekarelik konut alanı satış ilanıdır. Muammen bedelimiz bir milyon üç yüz bin T L'dir. Açılışa başlıyorum. Buyurun, var mı teklif olan? Evet, yirmi yedi numara bir milyon dört yüz bin. otuz üç numara bir milyon yedi yüz bin. yirmi dört numara bir milyon sekiz yüz bin. bir milyon beş yüz elli bin. yirmi üç numara iki milyon altı yüz bin. Evet, elli üç numara iki milyon altı yüz beş bin.
iki altı yüz beş.
Evet, otuz bir numara iki milyon altı yüz elli bin. altmış üç numara iki milyon altı yüz altmış bin. altmış sekiz numara iki yedi yüz elli. otuz beş numara üç milyon sekiz yüz bin. Başka teklif yoksa üç milyon sekiz yüz bin liraya otuz beş numara katılımcımıza satıyorum bir. Satıyorum iki. Başkanım
üç milyon üç milyon sekiz yüz bin otuz beş numara.
sekiz yüz bin.
Evet, başka teklif var mı arkadaşlar? Hayırlı olsun.
Sattım üç, hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, var mı teklif olan üç milyon beş yüz yetmiş bin?
Sayalım.
Evet kıymetli katılımcılar, üç milyon beş yüz yetmiş bin üzeri teklif yoksa altmış üç numaralı katılımcımıza üç milyon beş yüz yetmiş bin T L karşılığında satıyorum bir.
Satıyorum iki. Başkanım.
Evet arkadaşlar, üç milyon beş yüz yetmiş bin. bin on üç metrekare miydi?
bin üç başkanım.
bin üç metrekare. Hayırlı olsun. altmış üç numara. Hayırlı olsun.
Sattım, hayırlı olsun.
yirmi iki numaranın teklifi var mı? Evet, üç milyon dokuz yüz bin altmış üçte mi?
Evet başkanım.
altmış üç numaranın son teklifi.
Son bence başkanım.
Bir tane daha bir teklif ver bakalım hadi, son bir teklif.
Milyon dokuz yüz bir bin olsun.
<laughs> üç dokuz yüzlü bir rakamdan kurtul da bir teklif ver bakalım.
Arkadaşım da zaten bayağı arttırdık ya.
Tamam, şimdi beraber artıralım, sıkıntı yok.
Tamam beş olsun o zaman. beş milyon da bizden belediye bağış olsun.
<laughs> beş tane de kalsın, dört milyon versen düz.
Çok fazla.
Bir şey değil.
Zaten çok arttı ya başkanım.
Alan, alan karlı, bu, bu salonda çok alan var belediyeden. Durmadan, durmadan tekrar bir daha geliyor. dört milyon liraya sayalım mı? dört milyon liraya sayalım mı?
Başkanım çok fazla ya. beş, beş iyi bence. Hadi on olsun. on yapalım.
dört milyon liraya sayalım mı?
Çok fazla başkanım.
Çok değil ya.
Güzel para.
Arayı bulacaksanız dört iki yüz elli deseydim ben o zaman. <laughs> Evet.
dokuz yüz
<laughs> Tamam, sen orada, doğru, sen oradan gelince dört milyona çok var. Oradan gelince çok var da üç dokuz yüzden çıkınca az kaldı.
yazın abi. altmış üç dokuz.
Başkanım çok fazla gerçekten.
Evet.
O on beş olsun. on beş olsun.
Son bir teklif söyle. Salonun memnun olacağı bir teklif söyle. Salonun memnun olacağı bir teklif söyle. Hiç memnun değiller ya.
üç milyon dokuz yüz elli olsun başkanım.
Sayalım.
Evet, üç dokuz yüz elli.
Sayalım.
Evet kıymetli katılımcılar, altmış üç numaralı katılımcımızın son teklifi üç milyon dokuz yüz elli bin. Üzeri teklif yoksa üç milyon dokuz yüz elli bin T L'ye satıyorum bir. Satıyorum iki. Başkanım.
Evet, üç milyon dokuz yüz elli bin hayırlı olsun.
Sattım üç, hayırlı uğurlu olsun.